Çok değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Değerli takipçilerimiz, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına yorumlar yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Zakir HASANOV'dan acı haber geldi. Türkiye ve Azerbaycan bu habere ağladı. Zakir Hasanov'dan Türk General'e başsağlığı geldi. Azerbaycan Milli Savunma Bakanı Zakir Hasanov maalesef acı haberi duyurdu. Azerbaycan Cumhuriyeti Savunma Bakanı Albay Orgeneral Zakir Hasanov, Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'e taziyelerini iletti. Yaptığı konuşmasında Hasanov şunları söyledi. Kardeş Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlı askerlerimizin Suriye'nin İdlib kentinde hain bir saldırı sonucunda öldürüldüğü, yaralandığı haberinden derin bir üzüntü duyuyorum. Hayatını kaybedenlere rahmet, yakınlarının acısını paylaşıyor, ailesine en derin taziyelerimizi sunuyor, Allah'tan sabır diliyoruz. Ruhları sevinsin, anıları sevgili olsun. Tüm yaralı olan kardeşlerimize şifa vermesi için temenni ediyorum. Sizin acınız bizim acımızdır diyerek konuştu. Değerli izleyenler, ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yürütülen terörle mücadele operasyonunda başarıyla sonuçlanacağına dair inancımı ifade ediyorum diyen Zakir Hasanov, Türkiye'ye karşı büyük bir destek vermiş oldu. Değerli izleyenler, Zakir Hasanov'un son sözü şöyle oldu. Hepsi huzur içerisinde yatsın diyerek acımızı bir kez daha bizimle paylaşmış oldu. Değerli izleyenler, Türkiye ve Azerbaycan kardeşliği bu dünyaya adaleti getirmek amacıyla birçok ananın evladını maalesef şehit veriyor. Ancak bu şehitlerimizin kanları hiçbir zaman yerde kalmayacaktır. Mutlak surette bu dünya Türk'ün adaletiyle yönetilecektir. İlerleyen saatlerdeki videolarımızdan haberdar olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı unutmayın.